Selamlar. Bu seferki Bubble'la geliştirme videomuzda veri aktarımından bahsedeceğiz. Sayfalar arası veri aktarma ya da elementler arası veri nasıl aktarılır, size bunu anlatmaya çalışacağım. Örneğin sayfalar arası veri aktarımına küçük bir örnek verelim. Burada birkaç tane no-code'ye kayıt olmuş yetenekleri görüyorsunuz, talentları görüyorsunuz. Örneğin Virgin Hanım profiline tıkladığınız zaman onu talent diye başka bir sayfaya alır ve ona bir slug ekleyerek, bu opsiyonel slug vermeyebilirsiniz. Ona bir slug ekleyerek ilgili sayfadaki verileri ilgili kişiye göre günceller. Eğer buraya farklı birinin verisini gönderseydim yine talent aynı sayfa açılacaktı. Yani her bir kişi için ayrı bir sayfa açmayacaktım. Örneğin Fatma'ya denk geldi. Tıkladığımda Fatma Kiraz'ın profiline gidiyorum böylece. Birebir aynı sayfa, sadece dinamik olarak bir sayfayı yönettiğim için bu şekilde çalışıyor. Aynı zamanda bunu site haritasında da her bir dinamik sayfanızı gösterebilirsiniz. Bubble buna da izin verir. Şimdi nasıl yaptığımıza göz atalım. Evet, yine boş bir Bubble uygulamasındayım. Uygulamayı içi pırıl pırıl tertemiz. Belki bir iki daha önceki kurslarda anlattığım pluginlerden kaldıysa kalmıştır. Onun harici herhangi bir veri ve benzeri bir şey yok. Dediğim gibi konumuz veri aktarımı. Veri aktarımı için de tek tek veri yaratmakla uğraşmayacağım. Bu sefer halihazırdaki bir plugin'den yararlanmayı planladım. Önce plugin'i ekliyorum. İsmi Random User Generator. Evet. Install dedikten sonra zaten plugin eklendi. Basit bir plugin ne işe yarıyor? Fake, yani olmayan insanlardan yapay zeka ile üretilmiş fotoğraflar, saçma sapan gene isimler ve benzeri şeylerle fake user'lar yaratıyor. Sahte kullanıcılar yaratıyor. Ben de bunlardan 3 ya da 4 tane yaratmasını sağlayacağım. Yarattıktan sonra da onları bir repeating group içerisinde listeleyeceğim. Listeledikten sonra bir elemente veri nasıl aktarılır size bunu göstereceğim. Aynı zamanda da sayfalar arası veri nasıl aktarılır bunu tarif edeceğim. Evet, plugin eklendi. Şimdi design sekmesine geçiyorum. Index sayfamı kullanabilirim, dert olmaz. Ancak böyle fake user'lar, benzeri şeyler ürettiğimde, daha doğrusu neredeyse tüm uygulamamda bir tane test diye sayfa bulundururum. Burada yapılması gereken bazı işlemleri kullanırım, yaptırırım. Böylece mevcutta artık sayfaları inşa ederken o tarafın tasarımını, benzeri şeylerini bozmak zorunda kalmam. Öncelikle plugin doğru çalışıp çalışmadığını anlamak için bir repeating group ekleyerek plugin'den gelen verileri listelemek istiyorum.
Şöyle bir user yazalım. Generate a user result kısmına gittim. External API'den random user çağırmasını söyledim ve user'ın resultlarını istediğimde generate list of users olarak Bubble bunu bana düzenledi. Okey. Şu an API çağrısıyla beraber buraya bir veri gelmesi gerekiyor. Bir plugin ekledim ancak bu plugin arka tarafta aslında bir API'yi tetikliyor. O yüzden bir API çağrısı olarak da Bubble'ın Get Data from an External API seçeneği çalıştı. Ve verileri de buradan işledim. İlk başta doğru veriyi seçtiğimi düşünmüştüm type of content olarak. Sonra gelmesi gereken generate list of users'ı seçtiğimde Bubble beni uyardı ve senin asıl seçmen gereken API'nin content'i generate list of users olduğunu belirtti. Şimdi bir metin elementi repeating grubun içine yerleştiriyorum. Bu biraz küçük kaldı. Şunu body'ye alalım. Repeating grubumuzda biraz büyütelim. Bunu şu anda sürükle bırak olarak çalıştırabilmemin tek sebebi responsive engine'de olsa bile sayfamın layout'unun fixed olması. Aynı zamanda repeating group da fixed. Eğer fixed layout'a sahipseniz gördüğünüz gibi serbest oynatma kabiliyetini kazanıyorsunuz. Şimdi bir metin koydum. Hala edit mi görünüyor? Halbuki bu repeating grubun data source'una gelen Random User Generator API'nin ürettiği kullanıcıların sonuçlarından bir şeyler çekeceğim. Bu yüzden current cells, ilgili hücrenin verileri geldi. Neyini seçelim? Name, title, name first diyor. Önce bakalım veriler geliyor mu? Bu ekranla ajans planındayken karşılaşıyorsunuz ya da kendiniz özel olarak açmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, Felice, Miriam, Bessie ve Stacy gibi birkaç isim geldi. 4'te kalmasının sebebi ben sadece 4 tane satır yaratabilirsin dedim. Ve zaten benim yapacağım demo için 4 satır yeterli. Ve bir de profil resmi görmek istiyorum. Bunun için bir imaj elementi alacağım. Yine buraya çizeceğim. Ve diyeceğim ki dynamic imaj olarak yine ilgili hücrede gelen verilerden image ne varmış bakalım. Image yok muymuş? Foto var mıymış? Yok muymuş? Ne varmış acaba? Hop. Phone cell ID picture diye geçiyormuş. Picture large. Tekrardan verileri bir kontrol edelim. Evet, veriler geldi. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Sayfayı her yenilediğimde farklı profil imajları ve isimler görebilirsiniz. Bunun sebebi verileri veri tabanından değil, bir API çağrısıyla farklı bir yerden çağırıyoruz. Yine de veri taşırken yeni gelmiş veri ya da eski gelmiş verinin bir önemi yok. Burada her türlü ekranda gördüğümüz veriyi taşımış olacağız. Önce bir elementler arası veri nasıl taşınabilir? Örneklerden birini yapalım.
Bir pop-up elementi alacağım. Pop-up container elementlerdir. Container elementlerin, hatta şöyle gösterelim. Şunu silelim tekrar. Container elementlerin tamamında veri taşıyacak. Örneğin bir group focus alalım. Gördüğünüz gibi type of content alanı bulunur. Focus'u silelim. Bir pop-up açalım. Ve yine type of content yerimiz var. Type of content içeriğin tipini verdiğiniz yerdir. İlk burayı gösteriyorsunuz. Örneğin type of content'i text de seçebilirsiniz. Kullanıcının adını gösterirken kullanıcıyı da seçebilirsiniz. Ama içinde bir metin elementi kullanmanız gerekir ki ilgili metni gösterebilirsiniz. Type of content'i doğru seçmezseniz data source'da verdiğiniz veriyi, yani veri kaynağını doğru yansıtamayabilirsiniz. Bu önemli bir bilgi. Bu aklınızda olsun. Şu anda ben repeating group içerisinde listelediğim görsellerden, yani kişilerin profil imajına tıkladığımda bu veriyi pop-up'a yollayacağım. Pop-up'un içerisindeki bir imaj elementiyle de bu verileri göstereceğim. O yüzden type of content'im benim bu hikayede bir imaj. Ve data source'u boş bırakıyorum. Çünkü sabit tek bir veri çekmeyeceğim. Pop-up'lar, gruplar, floating gruplar, group focus'lar tek bir veri çekebilirsiniz. Repeating gruplarda bir veri listesini listeleyebilirsiniz. Şu an data source dediğim gibi boş çünkü tıkladığım zaman buraya bir veri gönderip imajın içinde göstermek istiyorum. Bir de imaja ihtiyacım var. Bir imaj elementi çizdim. Pop-up'ın ortasına koydum. Ve imajın dinamik imaj, statik tek bir ürün imaj vermiyorum. Tek bir görsel, yani tek bir görsel vereceğim ama statik sabit bir görsel vermeyeceğim. Her tıkladığımda değişmesini istediğim, hangi profil resmini istersem onun gelmesini istediğim bir imaj olacak bu. O yüzden pop-up imajın parent'i, yani bir üstündeki imajı taşıyan şey olduğu için pop-up'a gönderdiğim imaj data source boş, ancak dynamic imaj olarak parent grup imaj, yani parent grubu olan pop-up'ın veri kaynağındaki görseli göstermesini istiyorum. Okey, buraya kadar hazırladık. Şimdi ilgili görsele tıklandığında Start Edit Workflow diyorum ve Element Actions'a geçtim. Display Data. Hangi elemente veriyi göstereceğini söylüyorum. Pop-up imaj elementine bu veriyi göster. Hangi veriyi göstereyim? Current Cells Generate List of Users Result gelecek ve onun ne demiştik? Picture Large'ı görünsün. Ancak bu benim işlerimi bitirmedi. Neden bitirmedi? Çünkü yaptığım tek şey İlgili pop-up'a veriyi göstermesini söylemek oldu. Ne Vivi ne de Avni görünmüyorlar. Bu yüzden bir aksiyona daha ihtiyacım var. Nedir? Show pop-up image. Böylece imaj A'ya tıklandığında imaj A'nın bulunduğu hücre, bu hikayede en üstteki hücreye kurmanız yetiyor. En üstteki hücredeki veriyi çekiyormuş gibi hissediyorsunuz ama hayır, hangi imajı, buradaki hangisine tıklarsam tıklayayım ilgili görselin gelmesi gerekiyor. Şu an pop-up'u da açması gerektiğini söyledik. Örneğin Donald'ın resmine bastığımda sonuç itibariyle bir pop-up'ta Donald'ın resmi geldi. Yine aynaya tıkladığımda, Oliver'e tıkladığımda veya Theodore'a tıkladığımda aynı şekilde bir elemente veriyi aktarmış oldum. Bu kendine ait veri tipi olabilen konteynerler, taşıyıcı diyelim, taşıyıcılar için oldukça kolay gördüğünüz gibi. Hangi tip içeriği gönderiyorsunuz? Görsel gönderiyorum. Çok güzel. Görseli nereden gönderiyorsunuz? İşte buna tıkladığımda ilgili hücredeki görsel verisini al, pop-up'a göster diyorum. Pop-up'un içindeki imajda pop-up'ta ne varsa ben onu gösteririm diyerek çalışıyor. Bu veri taşıma yollarından bir tanesiydi. Yine bu veriyi taşırken aynı pop-up'ta sadece görsel mi taşımak zorundasınız? Hayır, kesinlikle değilsiniz. Bu sefer type of content'i düzgün seçmeniz gerekir doğru yapabilmek için. O yüzden random user generator list of users get generate list of users result. Çünkü az önce repeating gruba şurada sarı işaretli olan generate list of user result'u vermiştik. Pop-up'ta da birebir çalışması için yine aynısını seçmem lazım. Ve data source'unu yine boş bıraktım. Tabi bu durumda ne oldu? İmaj için aynı şey değil. Artık pop-up bir imaj veri kaynağına, type of content'ini tip olarak aynı tipe veri tipinde değil. Artık az önce imajdı. İçindeki imajda bunu kolaylıkla görüp anlamıştı. Bu sefer hikaye değiştiği için Bubble'ın imaj elementi şu anda tamam ben diyor parent elementten senin istediğin veriyi çekeyim ama neresini çekeyim? Burada kafası karıştı. Şimdi burası metin, yani bir URL ile de çalıştığı için buraya gender dediğimde de yani bir cinsiyet versem de sanki her şey doğruymuş gibi görünecek. Elbette değil. Sonuçta buraya doğru bir URL vermek gerekir. Ve picture URL'yi verdim. Pop-up'ı şöyle biraz büyütelim. 500 piksel yapalım ve height'i de 250 piksel olsun. Görseli şöyle alalım. İçeriden bir metni kopyalayalım. Yine pop-up'ın içine yerleştirelim.
Evet. Burada picture large çekmişken yine aynı metine de veri kaynağı repeating grubun içerisinden kopyaladığım metinle aynı olduğu için haliyle otomatik olarak çalışarak geldi. Bir issue görüyorum. Bu issue'nun sebebi de yine az önce veri taşımak için kullandığım iş akışı imajdan farklı bir veri tipine döndürdüğüm için karıştı. Burada yapılması gereken tamamını siliyorum. Ve sadece current cells, generate list of users result yeterli gelecektir. Yine pop-up gösterecek. Bu sefer pop-up açıldığında hem profil resmini hem de kişinin ismini görmeyi bekliyorum. Gördüğünüz gibi Hintli, Hindu, Onur isimli arkadaşımızı gördük. Tekrar bir de William'dan test edelim. Sonuç itibariyle bir elemente veri taşımak gördüğünüz gibi oldukça basit. Bu ikinci tip teknik olarak adlandırabilirsiniz. Yani sadece bir imaj taşımadım. Sadece aynı veri tipine bağlı iki element arasında veri taşıdım. Bir de veriyi sayfalar arasında aktarmaktan bahsettik. Ancak bu çok daha az değişik bir konu. Neden çok daha az daha değişik bir konu? Bunun en büyük sebeplerinden biri çoğu element, veri taşıyabilen element API çağrılarını desteklese de sayfa bunlardan biri değildir. Sayfada API çağrılarını direkt çağıramazsınız. Yani bu hikayede elementler arası veriyi kolaylıkla API çağrıları arasında taşırken şimdi sırada yapacağım işlemde bu mümkün olmayacak. Bu neden mümkün olmadığına gelelim. Örneğin yine aynı sayfadayım ama bakın bir type of content'te page, yani sayfa veriyor. Ancak burada sadece veri tabanı öğesine bana izin veriyor. User'dan başka veri tabanında herhangi bir öğem olmadığı için izin vermiyor. Eğer buraya ürünler tipinde bir veri tipi açarsam ve sayfaya gittiğimde yine ürünleri de burada görebileceğim. Ancak API çağrısı yok dediğim gibi. Çünkü zaten API çağrısının çalışabilmesi için sayfanın yüklenip veri çekebiliyor olması lazım. En baştan sayfaya bu veriyi çekme şansını Bubble sunmuyor. Bu nedenle küçük bir iş akışı kuracağım backend tarafında ve ilgili 4 kullanıcıdan, ekrana yansıyan 4 kullanıcıdan 4 tane kullanıcı yaratacağım ve sayfalar arası parametreyi de böyle göstereceğim size. Özür dilerim, sayfalar arası veri taşımayı. Bir buton ekledim. Kullanıcı oluşturuverdim ismini. Ana konumuz bu olmadığı için çok detaylı anlatmayacağım burasını. Sadece hızlı hızlı kuracağım. Bunun için backend'e geçmem gerekiyor. Bir new API workflow kuracağım. API workflow name kullanıcı yarat olsun. Bubble içinde tetikleyeceğim için buradaki sadece boşluk Bubble'ı rahatsız eder. Yanlış bir şeye bastık. Onun haricinde Bubble'ı rahatsız edecek bir şey yok. Ne yaratsın? Yeni bir kullanıcı. Kullanıcıyı yaratmanın Sign User Up'tan başka tek bir seçeneğiniz vardır. O da Create an account for someone else. Email nereden gelecek? E-mail parametremizden gelecek. Type text olsun. E-mail adından gelsin. Ben bir de buna profil imajı olsun istiyorum.
Profile photo dedik. Okey. Bunu da bir imaj cinsinden verdim. Yine bunun verisi nereden gelmesi lazım? Buraya da foto diyelim sadece. Bu da metin gelebilir. Benim için hayatımda çok bir şey değişmez. Sonuç itibariyle profil fotoda bir URL kabul edecektir. İki veri bana yeterli. Bunu hızlıca oluşturabileceğim. Hatta şunu da işaretleyeyim ki ağlamayalım. Burada API'ler, backend workflow'lar benzeri şeyleri gerçekten uzun, detaylı anlatılması gereken şeyler. Şu an ana konumuz bu olmadığı için üstünkörü hemen kurdum. Çok daha detaylı bilgiler KodsuzOrg'da elbette var. Evet, test yerine geçtim. Tekrardan buton kullanıcı lister oluştur çalıştığında Schedule API Workflow bir liste üzerinde çalışmasını istiyorum. Type of Things. İşte burada yine doğru list of resource'u seçmem gerekiyor. Çünkü veri repeating grubun içerisindeki veri tipini kullanacağım. Onu seçtim. Veriler nereden gelsin? Repeating gruptan gelsin. Sorunsuz hangi workflow? Kullanıcı yarat. Ne zaman? Hemen çalış. Pardon. E-mail. Gösterdiğim listede umarım bir e-mail değeri varmış. Copy expression deyip tekrardan yapıştırdım ve profile picture, picture large'tı. Picture large olarak oluşturdum. Bu işlemin sonunda Bubble'ın bana 4 tane kullanıcı yaratmasını bekliyorum. Çünkü veri tabanım bomboş. Tekrar kontrol edelim, size de göstermiş olalım. App Data, All Users, gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Bir backend'de kullanıcı yaratmasına dair Bubble'a emir verdim. Şu an 1, 2, 3 ve 4. de gelmek üzeredir. Evet, 4 kullanıcı yaratıldı. Bir profil picture'lar görünmüyor. Bununla itibaren burada bir hata mı yaptık? URL'yi kabul etmesi gerekiyordu. Yanlış URL mi verdik? Backend workflow'lara bakalım. Hızlıca profil fotoyu vermemişiz. Çok güzel. O yüzden <laughs> kullanıcılarımızı zaten 4 dedim. Liste daha büyük çekiyormuş benim gördüğümden. 10 kullanıcıyı da silelim. Tabii bunun da neden 10 geldiğini size şimdi anlatacağım. Buradan foto parametresini verdikten sonra tekrar teste geçiyorum. Burada oluştur adımında da veriyi vermişiz. Sorun yok. Burada 10 kullanıcının gelmesi, repeating grupta 4 gördüğüm halde plugin'de yapılan resource kısmındaki filtreleme. Burayı Plugin Builder repeating grubun elementine göre değil, kendi filtreleme sisteminize göre çekebileceğiniz gibi ayarlamış. Bu yüzden 10 kullanıcı oluşturdu. Şu an oluştur dediğimde sadece 4 kullanıcı bekliyorum. Ve fotoğraf geldi.
Herhalde API verilerinin bir tanesinde hata var. Yokmuş, anca gelmiş. Okey, 4 kullanıcı da oluştu gördüğünüz gibi. Verileri oluşturduğum için artık kullanıcı oluştur butonuna ihtiyacım yok. Ve repeating grupta da API'den geriye veriye ihtiyacım yok. Şu anda do a search for user diyerek tüm verileri gelmesini sağladım. Current user'ın profil fotosu ve current user'ın ismini bastırmadığım için sadece e-mailini alabiliyorum. Ve verilerin görünüp görünmeyeceğinden emin olmak için de Everyone Else'e geçip gizli kurallarını düzenledim ki böylece herkes her yeri görebilsinler. Bir hata kalmış görünüyor. Bu da imaj A'ya tıklandığındaki alakasız iş akışlarımızla. Şimdi yeni bir sayfa ekleyerek bunun ismini profil koyalım ve type of content'in user seçelim. Bu durumda tekrar bir imaj elementi ekliyorum ve bir de text ekliyorum. Text yine body small default seçilmiş herhalde, çok küçük geliyor. Artık sayfada bir veri olduğu, yani şu an bir veri yok, bir şey göremeyeceğiz ama sayfada bir veri olduğunu, veriye ait olduğunu iddia ettik Bubble'a. Dedik ki current page, ilgili page'in user'ı. Neden? Çünkü type of content'imiz user. İlgili page'in user'ının bana profil fotoğrafını getir. Burada da yine mevcut sayfanın kullanıcısının e-mailini getir. Dediğim gibi ismi almadığımız için yok. Tabii bu sayfaya bu şekilde ulaştırıldığında kimse hiçbir şey göremeyecek çünkü ortada veri yok. Gördüğünüz gibi zaten lorem ipsum diye bir değer aldı. Bu nedenle bu sayfaya gitmeden önce ilgili veriyi göndereceğim sayfadan, yani test sayfasından, bu arada kullanıcının verilerinin gelmesi gerekiyor. Kontrol etmemiştik. Evet, geldiler. Gene imajına tıkladığında gidelim ve diyelim ki navigation go to page. Bu da destination, yani gideceğiniz sayfa, profil sayfası. Profil sayfasını bir veriyle ilişkilendirdiğim için data to send diye bir seçeneği zorunlu kılıyor. Zaten şurada issue'yu görebilirsiniz. Burada da kırmızı olarak belirtmişler. Neyi göndereceğim? Current cells user. Neden? Current cells index mesela bir numara çevirir. Niye gönderemem? Çünkü ilgili sayfayla alakalı veri tipi o değil. Current cells user sayfayla alakalı olan user. Burada herhangi bir user'ı göndersem de kabul edecek. Şu anda current user yapsam da hata almam. Sadece benim verimi gönderir. Şu an ben kullandığım için current cells user gönderecek. Başka bir parametre göndermeye ihtiyacım yok. Sayfadan bir diğer sayfaya veri aktarımı için yapılması gereken işlem tamamen basitçe buydu. Gustav'a tıkladım. Gustav'a geldik. Geri dönüyorum. Mariano'yu test ediyorum. Ve Mariano'da bir sorun yok. Evet, gördüğünüz gibi bir sayfadan diğer sayfaya da bu şekilde parametre aktarabilirsiniz. Daha fazla gene parametre, daha fazla veri aktarmanın da yolu var. Bunları parametrelerle, sayfalar arasındaki parametrelerle halledebilirsiniz.
Evet, sanırım değineceğim söylediğim her şeye değinmiş olmam lazım. Arada ufak tefek hataları oldu. Kusura bakmayın, oluyor böyle şeyler. Geliştirirken de hata yapıyoruz. Hata olmazsa hiçbir şey yapmıyorsun <laughs> demektir. Ona güveniyoruz. Demek ki bir şey yapıyormuşuz ki hata yapıyoruz. Umarım aklınıza kalacak şekilde, doğru şekilde aktarabilmişimdir. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. KodsuzOrg'a katılmadıysanız bekliyoruz. Görüşmek üzere.